Güzeller şehri İstanbul hem de güzellikler. Lale, sümbül, leylak, mor salkım, erguvan, güller. Mor renklerin dünyadaki cenneti İstanbul. Bu şehirde yaşamak hayallerimi süsler. Mor salkımla erguvan İstanbul'a renk katar. Güzelliği farklıdır, gönlünüze zevk sunar. Tamamlar ahengini leylaklar, mor sümbüller. Rayihası çok hoştur, koklayanı mest eder. Lalelerle güller hani sanki sohbetteler. Mutludur insanların yüzü hem de bahçeler. Dünya başkenti, rüyaların şehri İstanbul. Nefes alıyorken her kul seni görmek ister.